Merhabalar. Bitcoin'de 4 saatlik grafikte görüntü bullish sonunda. Uzun süredir dik çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Bu çıkışın düzeltmeleri keskin olabilir. Şimdi şuradaki fiyat boşluğunu henüz doldurmadık. Yarın Amerikan verileri var. O verilerden gelecek sonuca göre piyasa bir yön belirleyecektir büyük ihtimalle. Bugünlerde böyle bir yatay seyir görebiliriz. Eğer veriler kötü gelirse düzeltmenin boyutları marketin karakterini değiştirecek biçimde olabilir. Yani şu düşüğün altına gelirsek, oralarda bir kapanış da yaparsak 17.000 civarlarında düşüşün boyutları da artacaktır. Şu şekilde. Buralarda biriken longçu likiditeleri var. Şu bölgeler. Buraların alınmasını isteyebilir market. Yukarıda gidebileceği yerlerse, şayet veriler olumlu gelirse, öncelikle şu fiyat boşluğunu bir doldurur. Buradan bir düzeltme hareketi gelebilir. 17.671 seviyesi üstünde 4 saatlik kapanış bizi 18.000'e götürebilir. Ve 18.000 aynı zamanda 25.000'den düşen kanalın da kırılmasına sebebiyet verebilir. 18.000 üstünde 4 saatlik kapanış gördüğümüzde bu kanalın kırılabileceği ve 25.000'den düşenin kırılabileceği senaryosu gelişebilir. Günlükte baktığımızda fiyatla RSI arasında bir uyumsuzluk gözümüze çarpıyor. Eğer bu uyumsuzluk çalışırsa tabii ki düzeltme hareketinin boyutları da yüksek olacaktır. Çünkü henüz bu bölgeyi aşamadık. Bu bölgenin aşılması demek bull yapıya dönüşmek demek. Olumlu yön şuranın altında kapanış gelmemesi günlükte 16.600 seviyelerinin, yani 16.500 civarlarıydı galiba yanılmıyorsam. Eğer günlük kapanışlarda bu bölgenin altına sarkarsak buradaki ikili dipi de almak isteyebilir. Çünkü burada da bir likidite beklentisi var.
Tabii kademeli olarak gelecektir bu süreç, 15.600 civarları. Yükseliş senaryosunda ise fiyatın buraya kadar neredeyse önüne çıkabilecek hiçbir engel yok. 18.500 üstünde gün kapanışı bize şu hidden base dediğimiz dirençli alanın geçilmesini sağlayacak. Uzun süredir oyalandığımız kanalın kırılmasını sağlayacak. Drop base rally'e geçişimizi sağlayacaktır. Şu seviyelere kadar da dik çıkabilir. Çünkü önünde bir direnç yok. Şuradaki fiyat boşluğu var sadece.